Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte mobil Minecraft'ta yani Bedrock'a nasıl mod yükleniyor onu öğretiyorum. Olamaz, altıma sıç. Neyse arkadaşlar, şimdi ilk önce buraya Just Forge yazın. Just Rock. Bunu tamam deyin. Sonra bir dakika. Neden böyle bu yavaşladı? Tamam, bak burada buna tıklayın. İlk çıkan siteye. Burada tüm modlar çıkacak. Buradan Minecraft'a Bedrock'a tıklayın. Burada yeni gelen tüm modlar çıkacak. Mesela bunlar var, bu var. Burada tüm modlar var. Beni önerebileceğim mod, en güzel önerebileceğim mod. Benim önerebileceğim bir tane mod vardı. Bakayım. Addons'tan bakabilir. Addons modlarından en güzel modlardan biri Better on Bedrock. Bu çok güzel bir mod. Ya da mesela bu da çok güzel. Zombie Apocalypse arkadaşlar. Tree Survival da güzel. Ama en güzel bu. Bu mod size de öneririm. Neyse arkadaşlar. Bugünlük de nasıl mod kuracağınızı öğrettim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Yok arkadaşlar, bir dakika pardon. Şimdi istediğiniz modu indirin. Mesela bunu indirelim. Download'a basın. Burada iniyor arkadaşlar. İnmesini bekleyelim. İndi. Buraya basın. Bunun üstüne iki kez tıklayın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Şurada bir dakika. Şuradaki şeyin üzerine iki kez tıklayın. O çıkacak. Arkadaşlar oyuna girdi. Bakın giriyor. Girmesini bekleyin. İçeri aktarım başlatıldı diyor arkadaşlar. Java Combat Resource başarıyla içeri aktardı. Bazı modlar çalışmıyor. Onların büyük ihtimal sürümleri eskidi. Burada zaten ne yapacağınızı biliyorsunuz. Hop. Hop arkadaşlar. Hop. Davranış paketlerine gelip buradan işaretleyin bakın. Hop, ben işaretledim. Ve artık istediğiniz kadar bakın modumuz burada. Artık istediğiniz kadar oynayabilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay. Arkadaş, hop. Arkadaş nereye gidiyorsun be ya? Like attın mı? Çok sağ ol veya öbür videoda görüşürüz.